Merhaba arkadaşlar, son zamanlarda herkesin diline dolanmış bir konudan bahsedeceğim. Yani narsist insanlardan. Bu kişileri doğum haritasında görebiliyor muyuz sorusu için sizlere bir doğum haritası örneği hazırladım. Farkındalığınız artarsa eğer bu kişileri daha öncesinde tanıyabilir ve farkındalığınızla beraber bu kişilerle ilgili bilinçli bir şekilde hareket edebilirsiniz. Gelin şimdi doğum haritasını beraberce inceleyelim.
Bazen öyle insanlar var ki dışarıdan bakınca özgüvenli, karizmatik, herkesi etkileyen bir duruşları vardır. Bu kişi de adeta sahnede olmak için doğmuş. Fakat bu maskenin ardında bambaşka bir hikaye de gizlidir. Ay Oğlak'ta olduğunda çocuklukta sevgi genellikle koşullu yaşanır. Ağlarsam sevilmem duygusuyla yetişen bu kişi duygularını bastırır ve anlaşılmadığını hisseder. Bu da ilerleyen yaşlarda derin bir onay ihtiyacına dönüşür. Mars Yengeç'te ve on ikinci evde olduğunda öfkesini sağlıklı ifade edemez. İçine atar ve pasif agresif davranabilir. Ay Mars karşıtlığı bu duygusal boşluğu bağımlılıklar ya da gizli alışkanlıklarla doldurmaya eğilimini gösterir. İlişkilerinde ise manipülasyon, güç oyunları ve krizlere dikkat çeker. Bir gün sizi göklere çıkarırken ertesi gün yokmuşsunuz gibi davranabilir. Kısacası bu haritada dışarıda güçlü ve karizmatik görünen ama içeride çocukluğunda anlaşılmamış sevgiyi kontrolle karıştıran bir narsist erkeği anlatıyor. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.